Oha diyorum'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bu videoda çoğumuzun gün içinde defalarca kez kullandığı WhatsApp'la ilgili bilmeniz gerekenleri derledik. Hadi başlayalım. WhatsApp 2009 yılında iki Amerikalı tarafından kuruldu. İkisi de daha önce Yahoo'da çalışıyordu. WhatsApp ismi İngilizce naber anlamına gelen WhatsApp'tan hareketle uyduruldu. Sondaki app'ı değiştirip app yapmışlar. App İngilizce'de uygulama demek olan application'ın kısaltması. WhatsApp'ın kurucuları olan Brian Acton ve Jan Koum Yahoo'dan ayrıldıktan sonra Facebook ve Twitter'a iş başvurusunda bulunmuş. Ancak iki siteden de red cevabı almışlar. WhatsApp inanılmaz bir hızla büyüdü. Bunun sonucunda da 2011 yılında 8 milyon dolar yatırım almayı başardılar. WhatsApp'ı 2014 yılında Facebook tam 19 milyar dolar ödeyerek satın aldı. Microsoft'un koskoca Nokia'yı 7 milyar 200 milyon dolara satın aldığını düşününce 19 milyar bir mesajlaşma uygulaması için gerçekten de olağanüstü. Facebook satın alındığında WhatsApp'ın sadece 50 çalışanı vardı. WhatsApp'a her gün 1 milyon kişi kayıt oluyor. Uygulamanın şu an 700 milyon aktif kullanıcısı var. Facebook WhatsApp'ı satın aldığında 500 milyon kullanıcısı vardı. Bu da demektir ki Facebook kullanıcı başına 38 dolar ödedi. WhatsApp'ın günlük mesaj sayısı akıllara zarar. Kullanıcılar günde toplam 30 milyar mesaj gönderiyor. Evet, bir günde 30 milyar mesaj. WhatsApp 2015 başında masaüstü versiyonunu çıkardı. Yani artık bilgisayarınızdan mesaj alıp göndermek mümkün. Ama bilgisayardan sadece Android kullanıcılarıyla mesajlaşabiliyorsunuz. WhatsApp bugüne kadar tek bir kuruş reklam harcaması yapmadı. Hatta halkla ilişkiler için bile para harcamadı. Uygulama en başından beri kulaktan kulağa yayıldı. WhatsApp'ı herkes bedava sanıyor ama sitesinde ilk yıl bedava, ikinci yıldan itibaren yıllık 99 cent ödemelisiniz deniyor. Yani yaklaşık 1 dolar. Ancak internette araştırınca gördük ki bugüne kadar ödeme yapan hiç kimse olmamış. Daha doğrusu WhatsApp paralı olduğunu söylemesine rağmen şu ana dek kimseden para istememiş. Sırada video önerisi var. Sevimli Tehlikeli filminin şarkısını dinlediniz mi? Şuraya tıklayarak Tut Kalbimi isimli şarkıyı ve filmin kamera arkası görüntülerini izleyebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.